Fransa ile Kolombiya şu an burada. Olimpik sikletler. Ee, belki bundan sonra bir iki takım daha e, şu an haberi bekliyor. Biz ihtiyacımıza göre, e, eksiklerimize göre, sparring eksiğimiz kalırsa o iki ülkeyi de çağıracağız. Sparring eksiklerimizi burada tamamlayıp gitmek istiyoruz. Ee, şu an e, bu iki takım da Fransa olsun, Kolombiya olsun, iyi takım ikisi de. Ee, bunlarla şu an burada eldiven giymemiz e, bizim için de onlar için de çok e, verimli geçiyor. Ee, İnşallah burada geçen de söylediğim gibi en iyi şekilde hazırlanıp e, olimpiyata eksiksiz gitmeyi planlıyoruz. Bizi çok davet etti mesela, e, bizim gitmemizi istedi. Ben istemedim. Biz e, olimpiyata Kastamonu'da hazırlanmak istedik. E, dedim e, siz gelin dedim. Onlar da geldiler. İkili, üçlü, dörtlü kamplarla değerlendirmek istiyorum. E, çünkü e, sporcumu kilosunu, bütün sikletlerin kilosunu ben e, olimpiyata göre ayarladığım için yani herhangi bir turnuvaya ya da bir şampiyonaya gidip e, erkenden kilo vermelerini de istemiyorum. E, bütün şeyimizi olimpiyata göre planımızı yaptığımız için e, bu tür kampları tercih ediyorum.